İkinci konuşmacımız Zaman Dostları grubundan İnsanın Kazançları ve Kayıpları diyecek sevgili Oğuz Demir. Buyurun Oğuz Bey.
Çok teşekkür ederim Ömür Hanım. Çok sağ olun. Bu ikinci sempozyumda da yine birlikteyiz. İnsan sempozyumu olduğu için biz de kazançlarımızı ve kayıplarımızı nasıl yapıyoruz? Onun üzerine biraz konuşacağım.
Sesi biraz Evet, mikrofona konuş.
Ha, pardon. Çok geç oldu. Şimdi iyi mi? İnsanın kazançları ve kayıpları. İnsanın doğru veya yanlış kavramı kendi realitesine göre değişmekle birlikte yaşama tutunuş tarzı, yaşam biçimi ve yaşama bakışımızdaki nüanslar da farklı farklıdır. Doğru yaşam bilgisi, ona kavuşmak, esas varlık değerimize ve ruhsal enerjilerimize girmek demektir. Doğru ve güzel insan bu yolları kullanarak bugüne gelmiştir. Bilgi her tarafta ve her şekilde vardır. Ancak bilgiyi doğru yönde kullanma ve bilginin hedefini bilme gibi bir gerekliliği de vardır. Bilgiye güzel deyip geçmek değil, onu içselleştirip her birini şuur alanımıza sokmamız bizim kazancımız olabilir. Aksi halde zaman içinde insan giyinmediği bilgiyi kaybetme noktasına gelebilir. Eyleme dökülmeyen bilgilerin bizlerden geri alınacağı bilgisi bizlere verilmektedir. İnsan bunun idrakine varmazsa onu bir üst boyuta taşıyacak gücü ve enerjiyi de kaybedebileceği de söylenmiştir. Dünya cazibesi gün be gün bizlere nice manevi lütufları kaybettiriyor. Bunların farkında bile olmuyoruz. Bizlerde var olduğu söylenen birçok melekelerimizi kullanamıyoruz. Yüceliğin ışığı varlığımıza ulaşamıyor. Çünkü bizler düşüncelerimizle bunu engelliyoruz. Hep söylenen bir bilgidir. Değişim düşüncede başlar. Buna ne kadar önem veriyoruz? İkiliklerimizden kurtulamıyoruz. Kendimize karşı bile ikilik içindeyiz. Çok fazla yalanlar söylüyoruz. Çoğunu da pembe, beyaz, siyah olarak aklımızca derecelendiriyoruz. Hafifletici tamlamalarla gülümseyip geçiveriyoruz. Kendimize bile yalan söyleyebiliyoruz bazen.
Hala insan gibi düşünüyoruz çünkü. Bu düşüncelerimizin enerji boyutunda ne gibi felaketlere yol açtığının farkında bile olmuyoruz. İnsanüstü olmaya yolculuğumuzun bu son evresinde olduğumuz bilgisi var. Bunu başaranlardan olalım, onun izniyle. Sevgi konusu bugüne kadar birçok şekillerde işlendi. Değişik anlatımlar, farklı bakış açıları onu içselleştirmemize yardımcı da oldu. Ancak yaşam biçimlerimiz bizim gerçek sevgiyi yaşamamıza engel teşkil etti. Belki de hiçbirimiz etkilendiğimiz bu güçlü enerjiyi devam ettiremedik. Sizi seviyorum ya da burada olmayı çok seviyorum dediğimizde ne için ve neden sorusu devrededir. Bu sorular gerçek sevgiye bir zemin oluşturmak için vardır. Ve biz bu sorulara vereceğimiz cevap kadar emin olduğumuz noktadan itibaren sevgiyi sürekli yaşamaya başlarız. Parça parça yaşadığımız sevgilerin etkileri gelip geçicidir. Esas olan sürekliliği olan sevgidir. Bizim güç bulacağımız sevgi budur. Üst bilgi şöyle diyor. O bilinmez olan bilinirliğini sevgi ve hayra gizledi. Kendimizi, birbirimizi ve evreni seviyoruz dediğimiz zaman onun gerçek sebebi olan onu seviyoruz demektir. Bu bakış açısıyla gerçek sevgiyi tadabiliriz. Göklerin bilgisini yeryüzüne indirmek isteyen yüce varlıklar bizlerin kurtuluşu için çalışmaktadırlar. Bu bilginin bize ulaşmasını engellemek isteyenler, bilgi kirliliğiyle veya değişik metotlarla adeta bir kaos yaratarak bizlerin kafalarını da karıştırmaktadırlar. Bunun en görünür ve en etkili olanı kitle iletişim araçlarıdır. Televizyon programları bunların başında gelmektedir. Televizyon kanalları kendi amaçlarına yönelik yayınlar yaparak insanı kendinden uzaklaştırmaktadır. Amaçları insanın kendinin ihtiyacı olan bilgiyi değil, başkalarının bilgisini yaşatarak insanı kendisinden uzaklaştırmaktır. Bu kirli ortamla insanın kendini duymasını engelleyen kitlesel bir bilinç yaratmaktadırlar. Bugün yaşadığımız fotoğraf budur. Bu bilinç insanın kurtuluşuna değil, insanın köleleşmesine yardım etmektedir.
Bizler bu kitlesel bilinçten sıyrılarak ulaşmamız gereken şuur düzeyine ulaşmak zorundayız. O zaman kendimizden başka her şeye benzeyeceğiz. Üst boyutun enerjisine hazırlanmaktayız. Bu enerji boyutu doğru yaşam bilgisinde olduğumuz sürece kullanacağımız bir enerji boyutudur. Bugün kayıplarımızdan dolayı bu yüksek enerjileri kullanamıyoruz. Ancak ona olan inancımızı sağlamlaştırarak devam etmek zorundayız. Yollar farklı olsa da her birimizin hedefi bir olduğuna göre farklı yollar üzerinde bir şey söylemeye hakkımız yoktur. Ancak belli öğretiler üstünden daha birleşik giderek daha güçlü olma esası önemlidir. Teşekkür ederim herkese.
Oğuz Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Evet, önerilerini yeniden değerlendirelim. Çok sağ olun.